Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Konumuz yabancı çalışma izinleri. Sevgili izleyenler, turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmaması nedeniyle Türkiye'de yaşayan yabancıların çalışma izni almasının önemi bir kat daha arttı. Artık biliyorsunuz turizm amaçlı ikamet izniniz uzatılmazsa ve Türkiye'de yasal kalış hakkınızı üç aydan daha fazla ihlal ederseniz Türkiye'den çıkışta idari para cezası ödeseniz dahi Türkiye giriş yasağı alacaksınız. Bu nedenle ikamet izninizin süresi dolmadan ev işlerinde veya farklı bir sektörde çalışıyorsanız işvereninizden sizin adınıza mutlaka çalışma izni almasını istemelisiniz. İşvereninizin sizin adınıza çalışma izni alması yasal zorunluluktur. Ayrıca çalışma izni ile ilgili tüm giderlerin de işvereniniz tarafından karşılanması gerektiğini hatırınızdan çıkartmayın. Değerli izleyenler, yabancılar için çalışma izni başvuruları yabancılar adına sadece işverenler tarafından yapılabilmekte. Türkiye'de bireysel olarak çalışma izni almanın mümkün olmadığını da hatırlatmak isteriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Çalışma izni almak için bizi arayabilir, yine başka sorularınız varsa ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.